Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri kucak dolusu sevgiyle karşılıyorum ve yay burcuyla devam ediyorum falıma. Bakalım Temmuz ayında siz yayları neler bekliyor? Pozitif enerjilerle sizleri buraya bekliyorum. Her şeyin de gönlünüzce olmasını diliyorum. Ee, ve sevgiyle açıyorum falımı. Evet, gördüğünüz gibi fincanınız bayağı tutmuş. Bu da e, sizin dileklerinizin tümden kabul olacağını gösteriyor yay burçları. Eğer sınavınız varsa güzel bir kazanım elde edebilirsiniz ve sınavınızın çok güzel geçeceğini söyleyebilirim. Çünkü gördüğünüz gibi fincanımız tutmuş ve açılmıyor. Açıkçası açılmıyor, açamıyoruz. Evet, açtık. Zorluklarla açtık. Beklenilen S M S'in, beklenilen haberin geleceği, kalplerinizin dolacağını görüyorum. Düşmanlarınıza galip olma, sevinme, müjdeli haber alma var burada. Köklü bir ağacınız var. Dediğim gibi sınavda büyük başarı elde edebilirsiniz. Bir kaplumbağa var. Bir ev ve yerleşme görünüyor. Balık var. Müjdeli haberler alabilirsiniz. İşle ilgili olabilir, e, gireceğiniz sınavla ilgili olabilir, beklediğiniz bir olay neticesinde olabilir açıkçası ve e, güzel olaylar yaşayacaksınız. Bunu söyleyebilirim burada. Ve burada da balık var. Kısmetiniz açılıyor açıkçası. Burada bir kadeh var, kupa, e, başarı demek e, ve başarılı olmak, e, sevinmek, kazanmak, istediğine ulaşmak demek burada. Hayallerine bir tık daha yaklaşmak. Kalabalık bir ortam, bir yerde buluşmak, açıkçası bir deniz seyahati olabilir, bir kara seyahati olabilir. Güzel seyahatler gözüküyor. Her yolun başından güzel haberler var ee, ve bir kavuşma ve bir kutlama var hayatınızda. Her şeyin güzel olacağını söyleyebilirim Temmuz ayında yaylar. Ee, ve e, pişmanlık sonucu nedamet getirecek bir insan var. Beklediğiniz paket gibi bir şey varsa onun da gelmesi var burada ve tüm dilekleriniz oluyor zaten. Şöyle göstereyim, bakın burada yarım ay var. Yani yeni ay. Bu da e, bolluk, bereketin geleceği ve yaşamadığınız duyguları yaşayacağınız anlamına geliyor. Alacağınız destek, göreceğiniz yardım geliyor burada. E, kurbağa var. Kendi isteğinizi ön plana koyacaksınız. Gururunuz var burada ve bir yıldız çıkmış burada. Yıldızınızın parlaması, dileğinizin olması açıkçası e, böyle gözüküyor e, ve mutlu olacaksınız diyebilirim. Tabanca var çünkü. Çok çabuk ve sevindirici bir haber alacaksınız. Bir iki karar arasında kalacaksınız. İki ayrı yer gözüküyor.
Orayı seçmeye de siz karar vereceksiniz. Belki iki iş, iki e, okul, ne bileyim böyle bir iki yan arasında kalacaksınız. E, belki de sevdiğiniz hakkında da bir karar vermeniz gerekecek açıkçası. Bunu söylüyor fincanınız. E, bir bakalım bakalım önce güncel enerjilere. Tanrıça kartlarımızı çekelim. Hemen üstüne güncel enerjileri koyalım. Hep öyle yaparız. Ee, alta zaten Rumi'yi çekeceğiz de. Önce bunları yana yerleştiriyorum ben. Severim böyle şeyleri. Bunlar sizin hani Temmuz ayının başı ve e, hani ilk iki haftasıyla son iki haftası mesajları. Yani ayın başı ve son durumları, sonuna doğru olan günler diye kapsıyor. Yani aylık dönüm mesajları böyle. E, ve e, nasıl hissedersiniz, ne hissedersiniz bilmiyorum. O yüzden böyle çekiyorum. E, diyebilirim ki e, baş ve son olarak, yani ortadan ikiye bölüyorum ayı, iki haftalık bir süreç ve diğer iki haftalık bir süreç, on beş günlük bir süreci görüyoruz. E, ve e, ilk başta ilk on beş günün mesajı, ikinci başta ikinci on beş günün mesajı şeklinde veriyorum. E, bunu böyle alıyorsunuz açıkçası. Aşk mesajlarını da e, dış cepheye koyuyorum böyle, çünkü e, dış cepheden gelecek mesajlar ve bakalım kimleri neler kapsıyor. Yalnız bu falı dinleyen evli yay burçları varsa da aile mutluluğu, ailesine mutluluk katma e, anlamına geliyor. O yüzden evli olanlar böyle dinlesin. Hani bolluk, bereket sizin ailenize de geliyor burada. Hani bütün yengeçleri, bütün akrepleri, ne bileyim bütün yayları kapsıyor açıkçası. Her kesime hitap ediyor fallarımız. Evet, ilk on beş günlük mesajınız becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme ve okula geri dönme var. Sınavı kazanıp okula geri dönüyorsunuz. Becerikli işiniz ödüllendirilecek, iş bekleyenlerin ve eğer sevgiyle ilgili probleminiz varsa ya da ailevi ya da başka bir konuyla ilgili o konu hakkında öğrenilmesi gereken ne varsa öğreniyorsunuz. İlk on beş günde bunlar var. Açıkçası bir dönemde bunları görüyorsunuz. İkinci dönemdeki melek mesajınızsa Ateş Kraliçesi var. Kendinden emin, sıcak, akıllı, minnettar var burada.
Yay burcu ateş grubudur. Bu sizi temsil ediyor. Kendinizden emin, sıcak, akıllı ve minnettar olabilen burçlarsınız. Ve diyor ki bu kart size, kanatlarını açarak uç, yeteneklerinin, kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun diyor. Yani açıkçası burada sevindirici haberler, müjdeli haberler gelecek Temmuz ayında. İstediğine ulaşma, hayallerine yaklaşma ve e, kabiliyetlerini, yeteneklerini sergileme şansı. Belki iş ile iş bekleyenler varsa yeteneklerinizle bu işe sahip olma, yeteneklerinizle karşıdaki insanın gönlünü çalma ve en önemlisi sınava girecekler varsa da e, sınavdan başarıyla çıkma var burada yay burçları. Mutlu olacaksınız e, ve bir tık daha hayallerinize yaklaşıyorsunuz. Evli olanlara da bolluk, bereket ve büyük bir mutluluk, büyük bir kariyer ilerlemesi, belki de güzel bir aile tatili de olabilir diyorum. Öyle gözüküyor. Bakalım e, neler var ilk on beş günde. Netzach, right leg endurance, sağ bacak dayanıklılığı, dayanıklılık var ilk on beş günde ve e, Wisdom kartları da diyor ki, e, bakın gene geldi, creativity, yani yaratıcılık, beceri, maharet, ustalık ve yeteneklilik diyor. Bunlarla insanları büyüleyeceksiniz. Çabalarınızla istediğiniz sonucu elde edeceksiniz. Bakın burada da e, Gabriel Angel of Heralds diyor. Haberci melek, haberleşme, haber alma, iletişime geçme var. Eğer ayrı olduğunuz ex partnerler varsa, uzakta bekledikleriniz varsa ya da ailesinden uzaklaşmış e, babalar, anneler varsa iletişime geçme ve konuşma var açıkçası. Büyüleyici güzel bir mutluluk sizi bekliyor. Ee, ama aşk adına da güzel gelişmeler bekliyor yay burçları. Bakın burada Divine Love, ilahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutku diyor. Yani aşkın en güzel hali e, sizi bekliyor ve biz buna agape diyoruz. Aşkın en güzel hallerinden biri. Evet, bakalım. E, değneklerin üçlüsü var. Aşk seçilmişler için bir gemidir diyor açıkçası. Yani sizin kalbinizin açılacağı, eğer hayatınızda biri olmayan yay burçları varsa aşık olacaksınız. Kalbiniz aşkla çarpacak.
Temmuz'un başlarında. Sevgilisi olanlar da romantik yolculuklara çıkabilirsiniz. Kendinize vakit ayırabilirsiniz. Sevdiğinizle güzel vakitler geçirebilirsiniz. Sevdiceğinizle. Ve bakın burada da denge kartı geldi. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Dengeli ve ılımlı bir ilişki. Dengeyi bulma. Her iki ilişkiyi de dengeleme var burada. Hem duygusal hem zihinsel e, düşüncelerinizi e, dengeleme var burada ve sevdiklerinize dengeli davranma, orta yolu bulma var. Bakalım güncel enerjimizde ne var? Kararsızlık enerjisi var. Bir konuda kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ya gitme ya gelme durumunda ya da açıkçası Açıkçası karar verme durumunda kalacaksınız. Bir kararsızlık yaşasanız bile, ama bakın Temmuz ayının ikinci e, yarısı, yani on beş günden sonrası sevgi dolu günlerle geçecek. Sevgi meleği var. Sevgi dolu ve sevgiyle her işi halletmek var. Ama siz seçiminizi kendiniz yapacaksınız. Bir an karar veremeyecek gibi olabilirsiniz. Ama neyi seçeceğinizi ve kalbinizin gerçek arzusu neyse onu isteyeceğinizi söyleyebilirim. Burada yuva kartı var, Vesta kartı geldi. Ee, ev durumun bir taşınma ya da evle yaşayanlarla ilgili bir değişim neticesinde iyileşiyor diyor. Açıkçası burada yeni yuva kurma, yeni ev alma, e, ne bileyim belki yeni bir yere taşınma var. Ee, ve evinin durumunun iyileşmesi var burada. Çocuklara yol göstermek, çocuklara yardımcı olma, yol gösterme, iyileştirme konularında başarılısın. Ee, bu yeteneğini çocuklara yardım etmek için kullan diyor. Açıkçası rehber öğretmen olabilirsin, rehberlik edebilirsin ve e, çocuklarla ilgili konular, eğer yeni evliyseniz çocuk sahibi olmaya da karar verebilirsiniz yay burçları. Bebek haberleri, hamilelik haberleri e, alabilirsiniz ve artık e, aileyi büyütmek size düşer diye düşünüyorum. Ve bakın burada ruh eşinizi çağırabilirsiniz. E, eğer sevgiliniz yoksa hayatınızda ruh eşinizi çağırabilirsiniz. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına da bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları bir kenara koyun ve ne istediğinize karar verin. Ruh eşini çağırabilirsiniz. Çünkü ruh eşim diyebileceğiniz bir aşk gelecek size. Ee, bunu söyleyeyim en başta. Ve bakın aşkı bugün çağır diyor açıkçası burada. Ve Ne istediğinize karar verin, olacağına inanın, enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşulları e, üzerinde çalışın, doğru tarihleri bilin. E, doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı kararlar alın. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın diyor. Adım atabiliyorsanız atın diyor. Eğer sevdiğinizden ayrıysanız yay burcu erkeği ya da yay burcu kadını e, tekrardan bir arama, bir adım atma yapabilirsiniz. E, yapamıyorsanız en azından sevginizi gönderin bir mesajla ve bakın işler nasıl yoluna giriyor. Ben size de mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun.